Aslında Kübra Sepetçi'nin en mutlu günüydü sevgili izleyenler. Kuaföre gitti, gelin başı yapıldı, gelinliği giyip evden çıkacaktı ki annesi fenalaşıp yere yığılıverdi. Arabaya binip ambulansı takip etmek zorunda kalan gelin ve damat düğüne değil davetlilerle birlikte cenaze namazına gitti.
En mutlu günü kabusa döndü. Gelin evden çıkarken annesi öldü. İlk adımda yaşayan Sepetçi ailesi düğün için tüm hazırlıkları yaptı. Karabük'te görev yapan hemşire Kübra, hayatını meslektaşı Hasan Tunç'la birleştirmek için Samsun'daydı. Gelin başı, araba, salon her şey hazırdı. Gelin tam evden çıkıyordu ki elli altı yaşındaki annesi Beyhan Sepetçi fenalaşarak yere yığıldı. Düğün salonuna gitmek için evden çıkan gelin ve damat ambulansı takip edip hastaneye geldi. Genç kadın üzerinde bembeyaz gelinliğiyle saatlerce annesinden gelecek güzel bir haberi bekledi. O bekleyiş üzücü bir haberle son buldu. Kızının düğününe giderken kalp krizi geçiren Beyhan Sepetçi kurtarılamadı. Düğün ve cenaze bir aradaydı. En güzel günleri kabusa dönen çift ve davetliler düğünde eğlenip coşacakken cenaze namazına katıldı. Gelinin annesi gözyaşları içinde toprağa verildi.